In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
İtalya olsa beğenir.
Arkadaşlar burası İtalya olsa...
Ya kanka ya.
<laughs>
He? Çok mu komik?
Arkadaşlar İtalya <laughs> İtalya olsa beğenirdiniz değil mi?
Arkadaşlar burası İtalya olsa...
Ama burası Bodrum pazar yeri.
Ama burası Bodrum pazar göster.
Adam, adamlar bize bakıyor amına koyayım. İki engelli ne yapıyor? Arkadaşlar biz aldık.
Arkadaşlar aldık biz şeylerimizi.
Dünyanın en gereksiz şeylerini aldık. Varken bile aldık.
Evet. Çünkü Miray'ın annesi çok sağ olsun bize yolluk hazırladığı için.
Şimdi annem birinci Haçlı seferine alışveriş yapar gibi bize almış yani. Arkadaşlar evet. Annem bu arada bana normalde şöyle bir şey hazırlamıştı. Aman çok dalga geçilir diye bıraktık onu.
Şurada şimdi patates soğan alacağız.
Falan var arkadaşlar.
Oğlum şu zeytinleri denesek mi? Denettiriyorlar biliyor musun?
Denetirirler mi?
Evet gel deneyelim.
Gel
Hatta şey, abi biz influencer'ız şu an sizin zeytinlerinizi denemek istiyoruz yapalım hadi hadi.
deneyelim. Sen bilirsin.
Abi merhaba. Zeytine siz mi bakıyorsunuz? Tamam. Evet arkadaşlar şu an Bodrum'da bir zeytincideyiz.
Evet arkadaşlar şimdi deneyeceğiz.
Zeytin deneyecektik de bizim YouTube kanalımız var, oraya video çekiyoruz şu an.
Abi selam vermek. Efendim?
Sen en çok hangisini önerirsin abi?
En çok hangisi daha çok beğeniliyor?
Çek çek abi çek.
Burayı.
Abi merhaba de.
Elimle mi onu? Ağzına vereyim mi?
Ver. İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verir.
Bismillah.
Geç. Nasıl lezzetli var? Hangisinin tadına bakalım?
Hmm.
Şimdi.
Abi senin buranın adını bir söyleyelim de gelsinler.
Evet. Karadağlı'ya gelin.
Karadağ Zeytin. Gelin arkadaşlar.
Aa, diğeri daha güzeldi. Bodrum ne
Bayağı.
çilek zeytinin güzel değil arkadaşlar. Zeytin süt gölgen daha iyi. Değil mi?
Hı?
Bunu beğenmiyorum.
Biz hangisini yedik? Natural Bodrum taş kırma zeytini mi yedik başta?
Galiba.
Evet. Ben ben ben. Niye daha iyi? Niye daha iyi? Evet. Güzelmiş abi, çok beğendim.
Yani hepsi güzel de damak tadı. Hepsinin lezzeti farklı.
Evet.
Hayır, sana bir şey diyeceğim.
Nasılsın abi?
Sağ olsanız.
Ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Konuşmayı. Hepimiz şu an zeytin almak zorundayız galiba. Alalım. Almak zorunda mıyız diye sorsana.
Buradaysanız ben size yoğurt alıp geleceğim.
Tamam abi. Eda uçalım mı?
Evet.
Bilsen şimdi.
Çok utanıyorum. Ben bir daha buraya gelmeyeceğim.
Allah Allah belamı versin. Herkes bize bakıyor şu an. Eda herkes bize bakıyor. Araya karış ne olur hemen.
İşte belli olmuyoruz ama değil mi?
Nasıl belli olmuyoruz? Şu an bu tüm yandakiler bize bakıyor gibi.
Kanka adam hepsine yaydı bizi galiba.
<laughs> Bir bakışma ıslık çaldı kombana.
YouTuber'ım diyen iki tane kız var, onlara sakın.
Bir bize bir bize. Adam poşeti açtı kanka, çok korktum.
Kanka ben de bak hani sadece
Sana bakıyorum. Hani almak zorundayız galiba. Konuşmayı bitir diye.
ben hani böyle hala yiyormuş gibi yapıyorum. Biz söyleyelim de gelsinler.
Harbiden.
Şey gelsinler sıfır kişi.
Gelsin. Durun. Buraları keseceğim buraya. Bir ip koyacağım buraya.
İsimlere değil mi?
Evet. Bununla döndüğümüzü düşünsenize.
Zaten hani abiden kaçmasaydık bununla dönerdik.
Harbi. Sen pazarda yanlış alışveriş yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda biz okula giriyoruz. E, hocalara görünmeden alt kattan çıkmaya çalışacağız. Orada size açmaya çalışacağım. Eğer ki eğer çekemezsem bilin ki derse girdik ve ayrıldık.
Ama şey telefonları vermeyiz.
Ama kanka bir dakika, iki dakika kapatıyorum arkadaşlar. Orada açacağım size. Arkadaşlar okuldayız. Şimdi bu kadar.
Anne, okuldayım.
Anne. Anne! Okuldayım.
Anne.
Arkadaşlar şimdi biz iki kişiydik. Üç kişi olduk. Yağmur da geldi. Evet, bekliyoruz burada. Hani daha kimse gelmedi. Herkes derste. on iki gibi kalkacağız işte. Eda burada mal mal dönüyor.
Normalde pijama gelseydik biliyor musun?
Biz hala Zeytinci abi bekliyoruz ama. Arkadaşlar şimdi Zeynep geldi.
Biz burada zeytinci pideci yemin ederim zeytinci.
Zeynep, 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 Zeynep. Zeynep kameraya selam ver.
Efendim.
Lo, selam ver.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün ya şu ışığı benim gözüme sokma. Bugün Migros'a gidiyoruz.
Anne! Bir, iki, üç.
Anne! Okuldayız.
Tamam.
Anne!
Anne! Anne! Anne! Şey yapacağız, kesip koyacağız. Biz iki dakika yukarı çıkıp geliyoruz. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar burada Hira var, Elif var.
Elif. Kısa yok oldu sandım okulu.
Bir şey söylesin. Bir şey söylemek istiyor musun? Vlog. Biz bunu harbi YouTube'a yükleyeceğiz bu arada. Yapma, mal mal şeyler yapma.
Yürü Selinleri bulalım. En büyük Fenerbahçe.
Siktir git.
Neyse. En büyük Türkiye amına koyayım.
Hadi canım şaka yapıyorsun. Evet arkadaşlar şu an bizim gangleyiz. Ekipteyiz. Ekip, my, şey my team.
Anne.
Var ya öyle bir şey.
Okuldayım.
Oğlum gelen geçen de bunu söylüyor. Ne alaka?
Evet gir.
Ela'yı çek, Ela'yı çek.
Allah'tan bir günlük gidiyoruz bu arada. Eda bak bak gel gel.
Kanka yastığımı ıslatacak.
Çantanın şekline bak. Ela hazır mısın? İçinde yorgan var amına koyayım.
Arkadaşlar şimdi bu çantaya bunları yerleştirmeye çalışıyoruz.
A few moments later.
Arkadaşlar Sefili'yi yazan adam gelsin bizi bulsun en baştan yazsın.
Evet gel herkese soracağız bu gezi hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk önce Elif'e soracağız gel. Gel gel gel. Biz influencer'ız. Elif şimdi sana şey yapmaya geldik.
Vlogumuz var da gezi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee,
Hmm, çok huzurlu şeyler düşünüyorum.
kesecek.
Götümüz donacak akşam. Bu kadar.
Okay. Ege'ye soralım. Ege çok yalnız oturuyor gel. Ege. Okulumuzun çılgın artisti.
Yastığım nasıl?
Ee, şey hakkında ne düşünüyorsun?
Hayatında görüp görebileceğin en rahat şey.
He?
Gezi hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka ben gitmiyorum ki.
Nasıl gitmiyorsun?
Bayağı.
Sen gelmiyor musun?
Hayır, eve gideceğim ben şimdi.
Aa neden?
Yarın maçım var.
Oğlum sen niye geldin o zaman okula?
He? Kanka tam gün gitmesin <laughs> diye geldim.
Salak ya.
Sen çok zeki bir adamsın.
Hocam vlog.
Hocam evet biz vloga başladık. Evet.
Ee, gezi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gezi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Harbi mi? Arkadaşlar şimdi otobüsteyiz.
Arkadaşlar
Murat geldi. Şaka yaptığımız çocuk geldi. Şimdi geldi bu arada.
Evet o çocuk bu. Hangi şaka yapmıştık ki biz?
Murat kalkıyoruz.
Ha aynen aynen evet.
Anne!
<laughs> Ali Efe, Ali Efe ne oldu biliyor musun?
Anne!
Murat aradı, biz Murat'ı aradık tamam mı? Saat daha on buçuk falan.
Yalan.
Okulda biz derse girmedik.
Ben hiç bana baktım ama.
Sonra bu saat işte dolmuş kalkıyor şu an falan dedik. Bu bir anda yataktan bir fırladı. Anne diye bağırıyor annesine.
Salak ama. Alef'e hiçbir tepki vermemesi peki.
Anne zihni sen, sen söyledin mi Eda dedi diye? Evet. Harbi mi? Evet. Annen kızdı mı bana?
Arkadaşlar böyle işte şu an kapatıyorum. Eray Hoca çok...
Yemin ederim.
Burak hocam kombininiz.
Burası evimiz.
Biz kuracağız.
Abiniz biliyor.
Hayır biz kuracağız.
Biz kuracağız. Evet. Biz kendimiz kuracağız.
Biz kuracağız bu arada. Kimse bize inanmıyor ama.
Evet. Ee, kurduğumuzu da buraya atacağız.
Tamam kurduğumuzu buraya koy.
Abi merhaba demek ister misin?
Bak fotoğrafı buraya koy, tamam mı? Fotoğrafı buraya koy.
Abi sen bizim çadırı kurabileceğimize inanıyor musun?
Evet abi.
Bence kurabiliriz.
Abi kurabilir. Sadece biz kurabilir miyiz?
İlk.
Bir dakika tiplere bak. Abi biz.
Bence de.
Kapat, açacağız tamam mı çadırı?
Arkadaşlar kurduk çadırımızı. Mükemmel. Çadır. Şöyle bir şey arkadaşlar. Biz bunun içine sığmayacağız ve kavga edeceğiz.
Hocam.
Evet.
Hocam biz
Çok mu komik?
Hocam yok şu an.
Hocam yok ki. Getiriyoruz, getiriyorlar bize. Evet. Şimdi burayı nasıl beğendin mi?
Kanka güzel.
Yeni evimiz.
Kanka yanlara koydum uçmasın diye.
Ya sen salak mısın? Biz güya çadıra girip beş dakikada Jennifer Lopez olarak çıkıyorduk değil mi? Evet. Aa değiştirmedik.
Değiştirsek mi?
Değiştirelim mi? Bir yere gidiyor muyuz?
Hocam iki dakika üstümüzü değiştirebilir miyiz?
Hocam üstümüzü değiştirebilir miyiz diyorlar.
Bir daha iki dakika. Evet daha değiştir. Kanka.
Two thousand years later.
Arkadaşlar şimdi yemek yiyoruz. Bir tane... Oğlum ne yapıyor lan çocuk?
Oğlum bu yumuşacık hala.
Çocuğa bak.
Anda boka ba e, boklara basarsan ölürsün. Challenge yapıyoruz.
Hocam mutlu musunuz? Ben sormak isterim. Hep matematik dersinde sorardım bu soruyu.
E, halı halı dokuma yerine gidiyoruz.
Ya merak ettim, yürüyoruz.
Halıcılığı aşağı yukarı üç yüz elli yıllık bir tarihe sahip. Türk evlerinde halı vardır. Halısız yapılmaz. Ama neden burada mesela ahşap yaptık? Genelde insanımız ahşap sevdiği için ahşabın üzerinde el halısı müthiş gider. Şimdi onun için burası boşta. Ben size halısı koyduğum zaman mesela boşta mesela Rus Profesör Dimitri Rudenko dünyanın en eski halısını buluyor. Altay Dağları'nda. Sibirya'da Altay Dağları'nda on iki tane mezar buluyor.
Arkadaşlar makyaj.
Arkadaşlar şimdi eee, şey oynamaya karar verdik. Saklambaç oynamaya karar verdik.
Tam
Alefe bir şey söyle. Borebe, borebe. Hayır iki kişi ebe olsun. Çok fazla kişiyiz. İki kişi ebe olsun.
Egemen ebe, Egemen ebe.
Sen ne?
Lan beş yüz kişiye iki kişi mi yapacağız?
beş yüz ki beş yüz kişi mi yapalım Egemen?
Beş kişi yapacağız. Beş kişi, beş kişi, beş kişi.
beş kişiden beş kişi. Ben değilim.
Bir dakika Egemen ebe. Egemen, bir dakika, bir dakika.
Katolik.
Sus, sus boğazım acıdı. Allah.
Gel bakalım.
Oh snap, merhaba. Sus, sus. Allah'ına sus.
Şu çocuk olsun.
Allah'ına sus.
Kaç çocuk olsun. Ebe olur musun?
Egemen ebe.
Tamam Heray'la şey, Heray'la.
Anlaşılmaz. Anlaşılmaz. Kanka hop kim yapıyor?
Kanka mandalinayı sen nereden alıyorsun?
Bizden.
Alma.
Bu verdi. Arkadaşlar şu an mandalina yiyoruz.
Arkadaşlar şu an mandalina yiyoruz ve ortalık fena yani. Çok yorulduk. Polis molis gelecekti, gelmedi. Komik mi?
Çete. Aa, ya salak mısın? Gözüme girdi amına koyayım attığı şey.
Mal mal akıllı yok. Ya Osman kalkışlar. Babayla zor bir işler. My interest me. My interest me. Gözüne pandik atayım. Arkadan görüyor musun lan acaba?
Niye böyle yapıyor oğlum? Şey var bir tane kulaklıkla oynuyor kız arkadan. Baktı baktı yapıyor.
Buranın yanaklarıyla oynayalım mı? Fark etti. Ha?
Bir şey diyeceğim, anlat be. Bay bay arkadaşlar, sonra konuşuruz.
Ha?
Miray çekeyim mi? Ne? Alayım mı videoyu?
Geliyorum. Geliyorum. Alıyorum. Uçur uçur uçur. Kerem'im oha. Hayır.
Aa, başlattım şu anda.
Çok eğleniyoruz Alefe, değil mi?
Alefe yemekleri nasıl buldun?
Domatesli
Who was interested first?
Hocam nasıl hamburger?
Ben tadım testi yapıyorum şu an.
Gayet güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Sevgilim eşittir hamburger.
Çok beğendim.
Hocam, e, kamp hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz neler?
Güzel bir ortam. Önceden beri sürekli geliyoruz.
Hocam siz geliyor, hepsine geliyor musunuz böyle?
Böyle akşamları geliyorum. Ama kalmadım hiç.
Kalacak mısınız bugün?
Yok, bu akşam da kalmayacağım.
Tamam hocam.
Kim kalacak burada bu akşam?
Hocam iki hoca kalıyormuş. Kalıyor musunuz?
Evet.
Güzel. Murat Hoca tamam o zaman.
Burak hocanız yaşlı olduğu için.
Ayda. Arkadaşlar şu anda marshmallow yiyoruz.
Allah.
En sevdiğim arkadaşım burada. Teşekkür ederim. İnternet paylaşır mısın? İnternet paylaşır mısın?
Bak görüyor musun?
Görüyorum.
Görüyor musun? Bak. Selim abi.
Arkadaşlar biz... Bu ne? Buradan belki sayende hepsini, hepsini sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak. Kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gel sen de. Evet arkadaşlar böyle şu anda.
Planında gezsen de olmaz.
Parislerle hiçbir kesme. Şarkı şöyle. Bir zamanlar sen yeterdin, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon. Üzülmüş gibi rollendim bravo sana. Çoktan unuttum seni her yerden.
Sakın deneme. Kaçma kovala.
Hadi hadi.
Tamam.
Hadi çıkar çıkar.
Çıkar.
Çıkar tişörtü.
Ya çıkar kanka hadi. Ya hadi kanka. Ya adamlar sana niye kısın? Adam sana ışık tutuyor. Çıkar. Ya çıkart hadi çıkar. Ver tişörtünü, ver tişörtünü.
Gördün mü? Hangisi? Hangisi incir ağacı?
Üf, aynen. Aynen kanka.
Selam gencolar.
Kanka seni aşağı itsem senin için bir sıkıntı olur mu?
Ne yapsan?
Aşağı itsem.
Aşağı?
İtsem sıkıntı olur mu senin için?
Olur.
Tamam o zaman.
Düşer yani.
Kanka aç aç çal. Ee, peki artık kimi rahatsız edeceğiz?
Ben akşam sizi bir rahatsız ederim.
Yapmayacaksın öyle bir şey Demir. Yapmayacaksın öyle bir şey. Kanka o zaman ben de bunun üstüne öyle bir atlarım ki. Bekle unutma tamam mı? Tamam tamam. Gel anlaşma anlaşma. Bekle kanka sen bekle tamam. Bunu buraya yazıyorum.
Sana sana sinyal çakacağız.
Hayır bak ne yapacağız biliyor musun? Hayır bak bak oğlum bak. Hayır bak bekle. Bekle. Hayır bekle. Hayır. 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 Akşam.
Evet, bayağı güzel şeyler.
Bayağı donduk monduk bir şeyler oldu.
Tamam, bayağı eğlendik bu arada.
Bora, ba ay, Bo Bora başrol mesela. Bora selam ver.
Evet, Bora.
Selam ver, selam ver. Vlo selam ver. Selam ver.
Kim ıslattıysa.
Hayır.
Islandık.
Arkadaşlar bizi Demir ıslatmaya çalışıyor.
Harbi ıslanmışım ha.
Abi kimseye bir şey sormak istemiyorum ben. Hayır oğlum yapma yapma.
Ödeştik koluna geldi.
Arkadaşlar şu an anlık olarak su savaşı başladı. Hiçbir şekilde planlanmış bir şekilde değildi ve benim yarım ıslandı. Eda tuvaletteydi. Ben bizi korumak için kapıya baktım ve Demir beni ıslattı. Ama Demir'i öldüreceğiz şimdi. Bak benim saçım ıslandıysa bitti. Bitti şu an. Eda saçımız ıslansa ne olur?
Benim saçıma bir şey olmaz. Benim zaten şey ki düz. Ama kabarır.
Tamam o zaman savaşacağız.
Aile her şeydir.
Hatta saçını bağla bağlayabiliyorsun.
Hmm.
Hmm.